Efendim Elifciğim.
Alo, Medya teyze. Ya eğer müsaitsen bir kahve içmek için buluşalım mı? Sana söyleyeceğim şeyler var.
Tamam buluşalım canım. Ay doğru, biz cezalıyız değil mi? Dışarı çıkamam. Aa iyi. <laughs> Yok Elifciğim, sana demedim. E bak ne diyeceğim. Ee, bize gelsene, biz de içelim kahvemizi.
Ha size? Ha, aslında yakınlardayım ya, geleyim. Tamam. Geliyorum o zaman ben. Öptüm.
Öptüm canım.
Dağcı kıyafeti alayım mı sana?
Hıı, çok komik.
Tamam tamam. Ben çıktım. Röportajım var.
İyi, gelirken çiçek almayı unutma.
Efendim? Ne çiçeği?
Her cumartesi çiçek alacaksın ya, sözleşmede var, kabul etmiştin.
Öyle bir madde mi var ya sözleşmede?
Evet, bakınız madde yüz beş.
Peki almazsam cezası ne?
Ha, bir düşüneyim neydi ya? Tam bir hafta boyunca yemek ve temizlik boykotu.
Yok. Ben alırım sana bir tane çiçek.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz canım.
Efendim dedeciğim.
Heh, alo Mıncırık. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapayım, temizlik yapıyorum.
Bırak şimdi temizliği falan. Sana o aldığım kıyafetlerin içinden en güzelini seç, giy ve hemen bize gel.
Ee, size mi geleyim? Niye?
Gel dedim kızım, uzatma. Büyük lafı dinle biraz.
Tamam dedeciğim. Emir demiri keser, geliyorum.
Tamam.
Niye çağırdı ki beni şimdi ya? Canı sıkıldı herhalde, tavla oynamak istiyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz Elif Hanım. Medihe Hanım da yukarıdalar. Şimdi iner. Buyurun.
Sağ olun.
Merhaba.
Buyurun Ayşegül Hanım. Elif Hanım da buradalar.
Bir sen eksiktin.
Sen eksik. Ne haber Ayşegül?
İyiyim. Buradasın. Zaten hep buradasın.
Medya teyze çağırdı. Çok önemli bir şey konuşacağız da. Neyse artık sen olmadığın bir gün konuşuruz.
Efendim?
Yok bir şey.
Mıncırık. <laughs> Yavrum, hoş geldin.
Dedeciğim.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Medya teyze.
Siz ikiniz ne alaka? Birlikte mi geldiniz yoksa?
Ay yok canım. Tesadüfen karşılaştık.
İyi oldu ama Ayşegül'ü gördüğüm.
Niye?
E konuşuruz, laflarız, iyi olur.
E hadi geçin, <laughs> geçin orada konuşursunuz hadi.
İlk gördüğün çiçekçide dursana.
Tamam efendim. Afiyet olsun.
Ee, Can nerede? O niye gelmedi?
Ha şey geçen...
Ha, Can'ın röportajı varmış. Hatta bitmiştir bile şimdiye dedeciğim.
Dedeciğimmiş.
Ayşegül sen iyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Hakikaten geldiğinden beri hiç konuşmadın Ayşegül. Hayret, neyin var?
Hayır bak bir şeye canın sıkkınsa anlat bize yani, sonuçta biz senin en yakınlarınız.
Yok bir şeyim. Gayet iyiyim.
Ayşegül, gerçekten iyi misin yavrum? Ağzın bıçak açmıyor be canım.
Yorgunum dedeciğim. Bir şeyim yok. Duruyorum öyle sadece.
Ay acaba siz Can'la kavga mı ettiniz? Ay öyle bir durum varsa yani asma bu kadar suratını. Sonuçta her evlilikte olur böyle şeyler. Yani hatta karı koca arasında bunlar çok normal yani, tuz biberdir derler değil mi Medya teyze?
Ay siz gerçekten kavga mı ettiniz? Vallahi mı?
Kavga falan yok. Nereden çıkarıyorsun Elifciğim?
Ay ne bileyim seni böyle görünce ilk aklıma o geldi. Hayır Can da yani öyle geçinmesi kolay biri değildir değil mi Medya teyze? Ya hele karı koca olunca kim bilir ne zordur.
Allah Allah. Yok öyle bir şey diyorum. Niye üstüme geliyorsun Elif?
Aşk olsun Ayşegül'cüm, ben seni sevdiğim için söylüyorum. Ya Can benim arkadaşım tamam da sonuçta kadın dayanışması diye de bir şey var yani. Belki senin yuvanın huzuru, mutluluğu için benim de yardım edebileceğim bir şey vardır.
Yardımcı olabileceğim bir şey? Pek sanmıyorum. Çok huzurluyuz.
Hmm. Ona ne şüphe.
Ben kalkıyorum. Ee, Can eve gelmeden ona yemek yapacağım.
Peki, peki kızım. Sen bilirsin.
Ben de kalkayım biriyle buluşacağım.
Aa, kim ayol? Anlayalım yani, tanıdığımız biri mi?
Yakında öğreneceksin Medya teyze. Ayşegül dur, ben bırakayım seni.
Yok. Ben kendim giderim, sağ ol.
Ya aynı yere gidiyoruz. Gel hem arabada laflarız.
Hoşça kalın dedeciğim.
Güle güle yavrum.
Medya teyzeciğim. Öpeyim seni.
Güle güle güzel kızım.
Dedeciğim görüşürüz.
Hoşça kalın Medya anne.
Ayşegül bay bay. Ay kavga mı etmiş şimdi bunlar yani, ne olmuş?
Bilmiyorum ki.
Elif, niye üstüme geldin az önce? Sanki bir şey varmış gibi.
Bir şey yok mu?
Yok.
Yani evliliğinde hiçbir sorun yok öyle mi?
Evet.
Ayşegül, evliliğinizin sahte olduğunu biliyorum.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Yok öyle bir şey.
Ay sen çok kötü bir yalancısın.
Elif, benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Gidiyor musun? İyi tamam. Ben de Can'ın ailesine gidip gerçekleri anlatırım. Sonuçta onların da bilmeye hakkı var. Özellikle İsmail dedenin.
Elif, benden ne istiyorsun?
Gerçeği. Can'ın seninle böyle bir anda evlenmesi saçmalıktı zaten. Başlarda seni gerçekten sevdiği için evlendiğini düşündüm. Ne kadar safmışım. Ya Can neden böyle sahte bir evlilik yaptı? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Hadi senin ne çıkarın olduğunu kestirebiliyorum. Ama onun senden ne çıkarı olacak ki?
Bu sorularının cevabını ben bilmiyorum. Bunları Can'a sor, tamam?
Onu sen mi zorladın?
Elif, ne diyorsun sen ya?
Seni ilk gördüğüm günden beri senden hoşlanmıyorum. Can her zaman benim yanımdaydı. Artık onun senin yanında olmasına dayanamıyorum. Ne zaman çağırsam gelirdi. Seninle evlenince ben onu kaybettim.
Elif, sen başkasını severken Can'ın da yanında olmasını istiyorsun. Sen Can'a haksızlık ediyorsun.
Ederim etmem sana ne? Hem merak etme. Bundan sonra gözüm Can'dan başkasını görmeyecek. Ayşegül, Can'ı geri istiyorum. Ve alacağım.
Onu alırsın biliyorum. Ama onu alınca üzme olur mu? Çünkü o seni çok seviyor.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Geliyor musun?
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet et, sen de benden kalan var. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al,
Efendim Elif. Neredesin sen? Çok mu önemli? Tamam. Tamam, geliyorum.
her şeyi al. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Gücüm kalmadı artık. Ben bu insanlarla nasıl mücadele edeceğim ki?
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet et sen de benden kalanları. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun.
Can ne olur. Geç kalma. Bu akşam olmaz. Ne olur. Alo Can. Neredesin? Ben de seni bekliyordum.
Ha Ayşegül. Bardayım ben.
E, içiyor musun?
Yok yok içmiyorum, merak etme. Elif'le buluşacağım. Bak sen beni bekleme, tamam mı? Ye yemeğini. Yat.
Can, benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Ayşegül ne söyleyeceksen gelince konuşuruz, tamam mı? Kapatmam lazım. Telefon tam çekmiyor burada. Ha, bir de bana bak. Sakın masada falan uyuyayım deme. Git odanda yat. Tamam? Haydi bay bay.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Can, ne olur. Hemen Elif'le görüşmeden eve gel hemen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hatırlıyor musun biz dokuz on yaşlarındayken sınıfta Serdar diye bir çocuk vardı. Böyle kavgacı bir çocuktu. Saçları kıvırcık permalı gibi.
Hatırlıyorum. Yalnız o Serdar değil, Erdal.
Ha, Erdal. Doğru.
Hatta sana kötü davrandı diye bir kenara çekip dövmüştü.
Bir de o zamanlar bu kadar uzun boylu da değildin yani. Küçüktün. Yani benim hatırladığım sanki o seni yere sermişti gibi ama...
Kim? O mu? Yok canım. Allah Allah. Olmadı öyle bir şey. Yanlış hatırlıyorsun. Doğru. O beni yere serdi diye Murat da gelip onu dövmüştü.
O zamanlar bana tek göz kulak olanın Murat olduğunu sanıyordum. Şimdi düşününce aslında sen her zaman benim yanımdaydın. Murat gücünün yettiği yerlerde bana yardım ediyordu. Ama sen gücün yetmese bile hiç elimi bırakmadın. Hep yanımdaydın. Ben senin kıymetini bilemedim. Bu kadar sabırlı olduğun için sana teşekkür ederim. Can, ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun ki Elif?
Ayşegül'le evliliğinin sahte olduğunu biliyorum.
Ne? Yok canım. Sana kim söyledi böyle bir yalanı ya? <laughs> Uyduruk bir dedikodu işte. İnandın mı sen de?
Can, ben Ayşegül'le de konuştum. Can, eğer bu evlilik gerçek değilse ben artık seninle olmak istiyorum. Beni kabul eder misin?
Ayşegül.
Geldin mi?
Ben sana git odanda uyu demedim mi? Burası senin odan mı peki? Ha? Al.
Çiçek almışsın.
Madde yüz beş.
Olsun.
Seninle bir şey konuşmamız lazım. Bugün Elif'le buluştum ya.
Evet.
Bana şey diye sordu. Birlikte olabilir miyiz diye sordu. Yani onunla birlikte olabilir miymişim?
Sen ne dedin peki?
Olabileceğini söyledim.
Murat da bugün bana seni sevmeme izin verebilir misin diye sordu. Ona izin versem senin için sorun olmaz herhalde.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
kalbim darma duman, senden iz yok.